Dikkatle dinleyin, sonuçlar sizi şaşırtacak. Hiç düşünmediniz ama nedenini anlayıp hemen yapacaksınız. Çok kolay çünkü. Bunun çok faydalı olacağını güvenebilirsiniz. Sarımsak dünya çapında yetiştirilen bir sebzedir. Yemeklerde malzeme olarak kullanılır. Ama az kişinin sarımsağının diğer faydalarını bilir. Şimdi anlatacağım. Kalbe sarımsak koymanın yararlarından önce size faydalı başka kullanımlarını söyleyeceğim. Sarımsak deri ve ayaklarda yapılan bir lif türüdür. Sarımsağın antibakteriyel ve antifungal özellikleri içindeki bakterilerden gelir. Bunun için sarımsağı ezip suyla karıştırın. Sonra karışımı bir yere koyup birkaç dakika bekletin. Ardından bir göz atın. Büyük bir fark göreceksiniz. Sarımsak kepekten kurtulmak için çok etkilidir. Bu yaygın bir sorundur. Kepeği olanlar ne kadar zor olduğunu bilir. İşte sarımsak sizin çözümünüz olabilir. Bunun için 4 diş sarımsağı ezin ve bir kaşık zeytinyağıyla karıştırın. Sonra bir yerde 1-2 gün bekletin. Bir süre sonra karışımı saç ve cildinize sürün. 13 dakika bekletin. Ardından durulayın. Kepek yok olacak. Bu yazın etkilerini değiştirir. Bir sarımsağı ezin. 5 dakika sıcak suda bekletin. Sonra durulayın. Bu yaz etkilerini azaltan güçlü bir doğal sıvıdır. Şimdi sarımsağın diğer faydalarını öğrendiniz. Saça nasıl uygulanır göstereyim. Sadece 2 diş sarımsağı ezmeniz yeterli. Sonra bir kaşık zeytinyağı ile tavaya koyun. Karışım parlak ve sarı olana dek pişirin. Bu olunca ocağı kapatın. Şimdi karışımı bir kaba koyun. Soğuyunca 3 dakika sıcak suda bekletin. Bu hastalık veya enfeksiyondan kaynaklı ağrıları hafifletir. Bir özellik fark ederseniz aşağıdan bize bildirin. İşte bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşürüz.